Herhalde bağlıdır. Evet, bağlı. Hadi. Titret. Titret kızım hemen. Tamam. Bas gaza, debriyaj tut. Sağdan döneceğiz şimdi. Çevir sağa sola, bak işte çok ve sert. Daha sakin. Tamam. İlerle. Sağlı. Çok erken topladın. Bak araban şimdi bak nereye doğru gidiyor? Sola. Şu tarafta olman lazım ama onu hemen düzeltmen gerekiyor işte.
Evet.
Sağdan lütfen. Yolun her zaman sağı senin. Her zaman. Şimdi buradan sola döneceğiz.
Tamam.
Acele etme. Karşı yolun ortasından bir tur çevir. Tur. Tamam. Bekle dönsün. Şimdi yolun sağına bizi düzelt. Düzeltmen. Hiç sola doğru gitmesin. Bak sağa gidiyorsun. Nereye gidebilirsin şu an?
Sola.
Arabaların soluna doğru. Orayı düzelt hemen aracı. Çok sağa gelme lütfen.
Tamam.
Diğer araçlara da yanaşmak, fazla yanaşmak doğru değil. Şimdi buradan sola dönelim. Gazını bırak.
Tamam.
Acele etme. Yolun ortasından bir tur. Çevir kızım bir tur. Çevir. Bekle dönsün. Araç düzeldiğinde düzelt hemen. Arabaya doğru gitme ama. Karşıya. İlerle. Çok gaz vermeden lütfen.
Tamam.
Böylece gitsin. İlerle. <clears throat> Buradan sağa dönelim.
Tamam.
İlerle lütfen. Git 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 git. Debriyajı indir burada. Al freni. Freni al. Bak sağına soluna. Yürü şimdi sağdan. Çok çevirme. Kaldır kavramanı. Ayna direğe geçmeden çeviremezsin. Kaldır kavramanı. Çevir sağa. Çevir sağa lütfen. Topla hemen çabucak. Evet. Düz karşıya. Geç gaza. İlerle. <clears throat> Buradan sağa dönelim. Ayağını kavramaya al. Durdurma aracı. Kavramayla birlikte yürü. Durdurma. Sağa doğru. Bak baktın mı oraya? Bak ne geliyor. Görüyor musun? Bas debriyaja. Debriyaja bas. Heh. Burada sola sağa ayrı ayrı bakmak gerekiyor kızım.
Tamam.
Tamam mı? Öyle tek bakışla dönemezsin hiçbir zaman hiçbir yerden. Getir debriyajını. Burası bozukmuş ya. Sola dönelim. Çevir sola. Sola çevir kızım. Bırak freni. Freni bırak.
Heh. Şimdi değil. Bunu kabul etmiyorum. Debriyajı bana yükledin. Bak ışığım yandı. Sen çok çektiğin için frene bas kızım.
Bastım.
Frene bas. Getir debriyajını. Titret. Titret. Tamam. Gitmiyor diye çekme. Geç gaza. Bas gaza. Çekme debriyajı. Topla hemen. Hemen topla. Gaza geç kızım. Düz. <clears throat> Gitsin bu şekilde. Buradan sola dönmeni istiyorum. Mantık orada ne? Her iki tarafı da görme şansın çok zor.
Tamam.
Onun için fren ve debriyaj alıyorsun.
Tamam.
Al fren debriyajı. İkisi de kör çünkü bak.
Aldım.
Yani sağ kör, sol kör. İlerle. Sola döneceğiz biz. Çevir bir tur sola. Çabucak. Bir tur sola. Evet. Kaldır kavramanı. Yolun sağı senin. Yolun sağı senin. İlerle. İlerle. Sağlı lütfen. Sağlı lütfen. Bas debriyaja, bas frene. Böyle gitsin. Gitsin gitsin. Duralım. Tam sağ. Tam sağ. Tam sağ. Bırak freni. Çevir sağa. Kaldır kavramanı. Evet. Topla hemen bizi. Kaldır debriyajını. Böyle gitsin. Acele etme. Gaz verme. Gaz verme kızım bak.
Tamam.
Burası kavşak. Bak sağa sola. Çevir sola. Evet. Kavşağa doğru atılmaz.
Tamam.
Kavşağa doğru tam tersine yavaşlanır. Arabaya doğru gidemezsin. Düzelt lütfen. Çok oldu o. Düzelt onu. Geç gaza. <clears throat> Sağdan. Düz karşıya.
Hı.
Ama sağdan bak. Burası karşıdan gelenin yolu bak.
Hı.
Şöyle gideceksin ki başına sıkıntı gelmesin ileride. Kızım yolun soluna gitmeyelim lütfen.
Tamam.
Gazını bırak. Gir sağdan. Gir sağdan. Gir sağdan. Evet. Acele ettin. Bak sola gidiyor aracın. Hiç gitmemeli. Şöyle düzelmeli.
Tamam.
Tamam. Hiç sola gitmemeli. İlerle. Düzelttiğinde ok gibi karşıya gitmeli yani. Tamam. Sola döneceksin buradan. Bırak. Sola döneceksin kızım.
Tamam.
Acele etme. Çevir bir tur. Yolun sağındasın. Buradan yoluna bak lütfen. Sola bak, sola bak, sola bak. Gülmere bak. <clears throat> Gitsin. Tekrar buradan U dönüşü yap bakayım şimdi. Bak gelen var mı? Sağa sola bak. Bas debriyaja, frene.
Var.
Evet. Biz sağa dönelim. O sola dönüyormuş. Kaldır kalk kızım. Bas frene. Frene bas. Titreteceksin. Çevir sağa. Fazla gaz verme. Düzel sonra. Gazını bırak. Şu bozuk yerini geçelim. Burayı ne yapmışlar ya? Bunlar her yeri kazmışlar arkadaş. Şuradan soldan git kızım. Gazını bırak. Fren debriyaj al. Fren debriyaj al. Burası bozuk. Bırak freni. Karşıya geçelim.
Evet, kaldır kavramanı şimdi. Düz devam. Yolun yalnız karşıdan araba gelirse olma bak. Duralım, duralım kızım, duralım. Bak. Burası karşıdan gelenin yolu. Senin burada işin yok normalde.
Hı hı. Sağ.
Bak şu anda ne olacak bak seyret. Adamla kafa kafaya geleceksin şu an. Çevir sağa. Çevir kızım, çevir kızım, çevir kızım. Kızım çevir. Heh. Şöyle. Çevir sağa. Yolun her zaman sağı oldu. Sağlı. Freni bırak artık istersen. Düzelt kızım. Düzelt. Çok yanaşma. Sağında solunda olan yer <clears throat> böylece gitsin. Gitsin, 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 gitsin. Evet. İlerle. Çok sağ, çok sağ.
Tamam.
Yanaşma cesaretin olmasın. Fren, debriyaj duruyoruz. Freni biraz daha sakin alacağız kızım. Tamam, sert alıyoruz şu an freni. İlerle.
Tamam.
İlerle. Yolu görelim. Böyle yavaşça ama bak işte debriyajı, şu debriyajı biraz çalışalım. Bunu çekip arabayı hızlandırabiliyorsun.
Tamam.
Hızlandıram gerekiyor. Bırak freni.
Tamam.
Kaldır kavramayı, yavaşça çıkacak. Freni bırak kızım.
Bırak.
Debriyajı tut. Çevir sola. Çevir sola. Hiç hızlanmak lazım. Topla şimdi direksiyonu çabucak. Yolun sağı. Geç gaza. Gaza geç lütfen. Evet. Bas debriyaja iki lütfen. Debriyaj iki. Kaldır kavramanı, geç gaza. Evet, gitsin. Ayağını gazdan aldın. Çok sağdasın. Çok sağdasın sayın sürücü. Aracını hisset. Bu aracı hissederek davran. Tamam. Aracını hissetmezsen direksiyonu ayarlayamazsın. İlerle. Düz devam edelim. Karşıya düz devam. Geç gaza. Gaza geç lütfen. Çok sağdasın. Bak işte o araçlara mesela çok yanaşmaman gerekiyor sağda duranlara. Hemen yolun sağına tekrar. Bir metre kapı payı alman gerekiyor. Tamam. <clears throat> Az gaz ver lütfen.
Gitsin bu şekilde. Sağlı gazını bırak. Gazını bırak. Düz karşıya. Çok direksiyonu çok belli etme arabaya. Tamam mı? Yaptığın hareketi araba anlamaması lazım. Çaktırmadan çaktırmadan. Çok sağdasın bak. Araca çok yakınsın. Kızım çok yakınsın lütfen. Yavaşla şimdi. Yolun sağından. Asla o refüjün soluna doğru girmeyi düşünmüyoruz. Tamam, sağa döneceğiz. Sağ sinyalini yak. Fren al, debriyaj al. Kavşak başına geliyorsun. Freni daha iyi sakin. Böyle duracağız kızım. Kavşak başı. Al bire. Bir al. Biraz daha yavaş gelmemizde fayda vardı. Hadi müsaitse çık. Kaldır kavramanı. Müsait mi? Gelen var mı? Çevir sağa. Evet, çevir kızım. Şimdi topla önce. Bak topla. Geç gaza, düz gidebilmen lazım. Şuradan. Geç gaza.
Tamam.
Gaza geç. Gaza geç lütfen, beni duy. <clears throat> Evet. Sola doğru şimdi. Gel sağa. Geç gaza. Gaza geç kızım. Korkma. Bas debriyaja iki. <clears throat> Sol sinyali ver. Ayağını gazdan al. Soldan içeri gireceğiz şu gıda yazan yerden. Fren al. Çevir sola. Sakin. Evet. Topla. Gitsin. Sen daha iyi olacak. Şimdi sola. Bir tur, bir tur. Daha sakin. Şimdi duralım. Debriyaj fren. Sola dönerken şu ortadaki çizginin başına araç gelecek. Öyle çevireceksin. Tamam.
Tamam.
Al bile. Bırak freni. Kaldır kavramanı. Kavramanı kaldır.
Tamam.
Evet. İçin şu an onu yapamıyoruz. İlerle. Gaz verme. Debriyajdan ayağını çek.
Tamam.
Evet, ilerle. Pedallara ayakla basmayı dene her ikisine de. Şimdi sola döneceksin.
Tamam.
Çizgi başı. Acele etme.
Tamam.
Çevir bir tur. Sakin çevir. Bitsin. Sözde hat Turkcell. Hele.
Çok güzel çekiyor hocam ama ya.
Nerede çekiyor işte? Çekmiyor kızım. Boyuna yayın kesiliyor.
Benim Vodafone da çekmiyor bazen.
Hayır, bence aynı işte. Gazı bırak. Ben Vodafone kesiliyor diye geçtim. Sağdan lütfen.
Tamam.
Sağdan. Topla, her yerde yayın kesiliyor. Hiç fark etmiyor yani. O iş boş iş. Geç gaza. <clears throat> Sağa döneceğiz.
Tamam.
Çevir sağ kızım. Bak şimdi nereden gidebiliyorsun. Çok sert davranma direksiyona. Daha sakin. Sola dön, gazını bırak. Çevir sola. Kızım bak bunlar sert. Yavaş yavaş. Tamam, geç gaza.
Tamam.
Yani şöyle bir hareket yok.
Allah'ım, burada Turkcell hiç çekmiyor galiba. Bu ne ya?
Burada çekmiyor hocam demek.
Nerede acaba?
Sağ.
Şehrin içinde çekmemesini ben hiç anlayamıyorum, biliyor musun?
<laughs>
Şehrin içindeyiz. Çevir sağa. Yalnız bak. Topla kızım, çabucak topla. Ben olsam gaza dokunmam hiç o esnada. Şimdi fakat ana yola çıkarken bir sola bir sağa bakmalısın sen. Çevir sola, çevir sola. Cihan tarafa bakıyorsun. Ya öbür taraftan araba varsa ne yapacağız o zaman?
Tamam.
Hele. Evet. Şimdi burada ne yapacakmışsın? Önce sola sonra sağa bakacaksın.
Önce sola sonra sağa bakacağım.
Al fren debriyajı. Fren debriyajı al. Yavaş yavaş git. Yol başında bir dur. Dur böyle kızım. Bak sağına soluna. Bırak freni şimdi karşıya.
Yok hocam.
Karşıya. Gaz verme lütfen.
Tamam hocam.
Geç gaza, düz. Gitsin. Sağlı, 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 sağlı. Gitsin lütfen. Bas debriyajı iki yapalım. Kaldır kavramanı. Evet. Sağlı. Fren al. Fren al. Debriyaj al. Önce ne tarafa bakıyorsun? Duralım kızım. Duralım, çıkma.
Sola sağ.
Al bire. Evet, sola sağa baktın. Hadi sağdan. Kaldır kavramanı. Kavramanı kaldır. Çevir ama. Çevir ama. Topla. Çabucak. Topla demek düzelt demek, değil mi?
Hı hı.
Sol sinyalini ver. Bu dönüş yapacağız. Hadi. Bırak debriyajı. Dön bu beyaz gibi. Evet. Tam sol. Tam sol. Yolun sağına. Yolun sağına kızım. İlerle, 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 ilerle. Düz karşıya. Dubalara doğru gidemezsin. Park yapacağız. Dubalara doğru asla. Burada dubayla kaldırım şey, çizgi arasına bak. Çizgiyi görüyor musun?
Evet.
Dubayla çizgi arasına girecek bu araba. Dubai'ye gidiyorsun sen şu an. Onu hissetmeye çalış.
Tamam.
üç on üçe gidelim. üç on üçe. Kızım yanaşman lazım. Dubayla çizgi arası. üçün önünde ne yapacağız? Duracağız. Duralım. Duralım, geçme. Heh. Hadi bakalım. Ne yapacağız şimdi? <clears throat> Hele.
Hatırlamaya çalışıyorum hocam.
Hatırlamaya çalışıyorsun. Peki dörtlüyü yakacağız. Ben sana hatırlatayım.
Tamam.
Dörtlüyü yakacağız. Aynayı indireceğiz. Değil mi?
Tamam.
Hadi.
İndirdim hocam.
İndirdin de tekerleği görüyor musun? Aynayı niye indirdik? <laughs> O tekerleği göreceksin sen. Tamam mı?
Tamam.
Bilinçli inecek o ayna. Tamam mı?
Tamam hocam, görüyorum.
Sahil modunu hatırlıyor musun?
Evet, sen burada hatırlıyorum.
Bırak freni, al sahil moduna. Bu üç on üçü arka kapının üçgen camını alıyoruz.
Ha evet.
Hadi bırak freni. Sahil modu bu çok, bu sahil modu değil kızım. Böyle bir sahil modumuz yok. Daha yavaş. Mıyı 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 mıyı. Hadi. Burada mıyı mıyı edeceğiz. Normalde mıyı bak hadi takip et Dubai'yi kızım. Çok çekiyorsun. Kızım Dubai'yi takip et.
Tamam. Tamam. Geç.
Nasıl tamam hele. Bas debriyaja.
Geçtik mi?
Tabii canım, Dubai nerede? Araba nerede? Para nerede? Dubai nerede? <laughs> Al geri. Geri al. Hyundai amblemini onun uç beyazını değdir kızım. Bırak freni, az geri gel.
Evet hocam.
Gel geri. Tamam dur bak burası. Bu yeter kızım, fren.
Tamam.
Fren. Gaz yok.
Tamam.
Ayağının gazda ne işi var? Burada ayak gazda olmayacak.
Hocam dalmışım.
Bas debriyaja.
Bastım debriyaja.
Debriyaja bas. Ayak frende. Tam sağa çevir. Tam sağ, tam sağ, tam sağ. Şimdi ne yapıyorsun? Otobüs kalkmadan önce otobüs, kamyon, minibüs geliyor mu bir bak. Kendine gel. Toplan.
Tamam.
Hele. İç aynaya çevir gözünü. <clears throat> Yalnız şu arka cam kesiyorsa bunu kapat. <clears throat> Heh. Gel şimdi geri. İki dubayı göremediğinde duracaksın. Gel geri kızım.
Tamam.
Evet. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Bu hızlı kızım.
Tamam.
Bu hızlı kızım.
Tamam.
Yavaş yavaş. Debriyaj çok çektiğin için hızlanıyor. Son duba.
Tamam.
Yavaş gel. Zınk diye dur.
Tamam.
Duba ortada mı?
Evet.
Tam sol çevir çabucak. Tam sol çevir, tam sol çevir, tam sol çevir. Çevir. Gel geri, bırak freni. Hadi. Gözün sağ aynada. Direksiyon sakın bırakma. Direksiyon.
Tamam.
Kızım bu hızlı. Şu sahil moduna biraz daha çalışacağız seninle, anlaşıldı. Ayağını çekebiliyorsun. Ben istiyorum ki gitmesin. Sen istiyorsun ki gitsin.
Tamam hocam.
Tamam, aramızda fark var. Gel geri.
Tamam.
Gitmesin istiyorum.
Tamam.
Evet, gel böyle lütfen. Gel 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 gel.
Geliyorum.
Düz duruyoruz. Tamam, bitti. Duralım. Öttüğü an durman lazım. Bu çok hızlı.
Tamam.
Bas debriyajına. Al bire lütfen. Evet. Dörtlünü kapat. Sol sinyalini ver. Aynanı düzelt. Yukarı kaldır aynanı. Tamam.
Hadi çıkalım. Freni bırak. Kaldır kavramanı. Çok gitme, çok gitme, çok gitme lütfen. Yavaş yavaş. Debriyajla lütfen. Debriyajla daha yavaş. Yalnız tam sol vermiş olman lazım kızım. Tam sol vermezsen araç dubaya gider. Çevir şimdi tam sağ. Tam sağ, tam sağ, tam sağ. Daha çabuk çevirebilirsin. Topla hemen çabucak. Evet, gitsin. Böylece gitsin. Geç gaza. Gaza geç kızım, gaza geç kızım. Sağlı. Bas debriyajı iki. Al ikiye. Kaldır kavramanı. <clears throat> Yak sağ sinyalini, sağa doğru çıkalım. Sinyalini kapat. Frenle yavaşlayalım. Frenle yavaşlayalım. Frenle yavaşlayalım. Bırak freni. İlerle. <clears throat> Gitsin. Çok sağa gelme lütfen. Sayın sürücü. Çok sağ, solunda kamyon var. Bir yavaşla şunu geçsin. Evet. Çok gaz vermeden sağdan sağdan ilerle. Öyle gitsin. L parka gideceğiz. Şöyle sağda bir dur. Sağ sinyalini bir yak. <clears throat> Bas frene, böyle bir duralım. Debriyaja tam bas kızım. Al geri vitesini bana sahil moduyla mıy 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 geri git. Evet. Sinyali kapat. Sahil moduyla mıy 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 gidelim hadi görelim. Daha yavaş, daha yavaş. Hadi. Ne kadar yavaş, ne kadar yavaş o kadar iyi. Ne kadar yavaş o kadar iyi. Ne kadar yavaş o kadar iyi. Evet, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Ne kadar yavaş o kadar iyi. Sağ sol aynalarına bak. Sol aynana bakma tek. Sağ sol, sağ sol, sağ sol. Debriyajda oynama. Bas frene. Frene bas. Hızlandırdın. Hızlandırdın kızım. Bırak freni. Bak çok titriyor. Çok titremesi doğal değil. Yola çıkıyorsun ama Semra. Değil mi? Onu düzelteceksin sen. Yola çıkma. Kızım yola çıkma. Hah. Niye hızlandık hele? Hızlandık. Debriyaj, fren. Hayır işte. Dur dur dur. Bunu istemiyorum işte. Bak parkta da böyle oluyor. Az gidip hızlandırıyorsun. Hızlandırmayacaksın. O sabretmeyi bileceksin. Al bire. Az ileri al. Bırak freni. <clears throat> İleri al lütfen.
Böyle gitsin. Gitsin, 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 gitsin. Duralım lütfen. Debriyaj, fren. Al geri vitesine. Geri vitesine lütfen. Evet, gel geri şimdi. Kaldır kavramanı. Hadi sağ aynana bak. Kaldırımdan uzaklaşma. Yaklaşma, uzaklaşma. Hızlanıyorsun kızım. Bak hızlandın. Hızlandın. Debriyajı kontrol et. Kaldırma, çevirme. Hızlandın. Hızlanmaman çok önemli. Onu sen yönetebilmelisin ayağını. Gel geri. Milim milim. Sağ aynana bak kızım. Sol aynadan onu anlayamazsın. Gel milim milim. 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 Evet. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş lütfen. Yavaş yavaş lütfen. Yavaş yavaş lütfen. Gel böyle. İşte bu debriyaja sabretmeyi anlaman lazım yani. Debriyajla oynama. Bas frene. Bırak freni. Bas freni. Bırak freni. Bas freni. Bırak freni. Düzelt direksiyonu. Niye çevirdin onu? Çok meraktayım şu an.
Çok yola çıktım diye.
Duralım. O kadar çok çeviremezsin ama hiçbir zaman. Duralım. Yani geri giderken şöyle yapabilmen için manevra yapman lazım. Debriyaj. Debriyaja bas kızım, beni duy. Bas freni, al boşa. Değerli arkadaşlar, bir buçukta tekrar canlı yayına geçeceğim. Görüşmek üzere inşallah hepiniz. Allah'a emanet olun.